Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size yeni bir kırılmaz cam tanıtacağım bugün. Ee, çok güzel verim aldık. Yaklaşık bir aydır ben bu camları deniyorum, uyguluyorum ve çok güzel verim aldık arkadaşlar. Ben şimdi size tanıtacağım bu camları. Öncelikle bir normal camı var. Şöyle. Bir de bunların hayalet camları var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet, önce size normal camını göstereyim. Evet, şöyle çok güzel.
Kolay gelsin Mehmet Bey.
Sağ ol Onur Bey. Evet, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar dokunma hassasiyeti çok güzel. Aynı zamanda şurada, şurada gördüğünüz gibi toz filtresi var arkadaşlar. Ee, ve aynı zamanda antistatik. Yani antistatik ne demek? Elektriklenmiyor arkadaşlar ve toz toplama konusunda biraz daha e, az toz ve şey oluyor. Ne diyelim, parmak izi oluyor. Bu anlamda müşterilerimiz denedik, kullandık ve bir aydır yaklaşık ben bunun testini yapıyorum arkadaşlar. Ve artık müşterilerime bunu öneriyorum. Yani bu e, kırılmaz camı çok güzel rahatlıkla iPhone grubuna takabilirsiniz. E, iPhone on ikiden itibaren, iPhone on bire de var. Ama iPhone on ikiden itibaren dememin sebebi şu: iPhone on birlerde biliyorsunuz seramiği öneriyorum. Ama iPhone on ikilerde düz ekran olduğu için iPhone on birler, on ikilerden sonra bu e, camları öneriyorum arkadaşlar. Niye? Kılıflar çünkü şöyle ben size göstereyim hemen on dört Pro Max'ın. Daha önce de göstermiştim sebebini. Şurada bakın içeriye doğru dönüyor arkadaşlar bu kılıf ve ne yapıyor? Camı kaldırıyor. Yani seramik türevlerini e, hava yapmasına, kaldırmasına neden oluyor. Ondan dolayı cam, cam türevlerini öneriyorum arkadaşlar. Onlardan da şu andaki gündemde hepinize tavsiye edebileceğim antistatik cam. Ya bu şeffaf, bakın şöyle göstereyim. Evet, şeffaf cam. Evet. Bu normal altı D cam gibi kalın. Şu kenarları oval arkadaşlar. Dediğim gibi toz toplama konusunda daha az toz topluyor. Antistatik özellikli ve hoparlör toz korumalı. Evet, bu cam böyle. Hayalet cama gelecek olursak arkadaşlar, yine hayalet cam da antistatik bir cam. Evet, şöyle. Aynı şekilde bunu da arkadaşlar bir, bir aydır deniyorum ve çok güzel geri dönüşler var. Yine bunda da dokunmatik hassasiyeti çok güzel. Gerçi bunda filtre yok. Toz filtresi yok. Diğeri gibi değil. Ama bu da çok başarılı bir cam. Ee, tavsiye ederim. Yani mesela altı D'leri tavsiye ediyordum bu zamana kadar. Bundan sonra arkadaşlar bu antistatik camları tavsiye ediyorum. Hayalet camda da normal camda da kolay, e, rahatlıkla, yani gönül rahatlığıyla alıp kullanabilirsiniz ve çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Evet, e, sorularınızı, yorumlarınızı, beğenilerinizi, paylaşımlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.